Evet, karganın ve kedinin <laughs> sohbetini izledik. <laughs> Acaba neler konuşuyorlardı? Tabii onlar da iletişim kuruyor. Biz anlamasak da her zaman.
Evet.
Ee, siz Hasankeyflisiniz. Ee, değil mi?
Ee, yani Hasankeyf şöyle, e, oralı olduğumu hissediyorum.
O, öyle mi?
Fahri olarak or oralıyım.
Ha öyle.
<laughs> İzmit doğumluyum, ondan bahsetmiştim.
Aslında demin bahsettiniz de fakat acaba dedim İnci Hanım aslında oralı, acaba belki bir tarafınız orada mı?
Ha, bahsettin.
Facebook profilimde hala, e, o, evet, doğduğu doğduğu yer hala Hasankeyf olarak geçiyor profilimde.
Galiba internette öyle yaz, böyle bir şey yazıyor. Olsun, sevdiğiniz yer, doğduğunuz yer olarak ne fark
Evet, manevi
Aslında
eder?
olarak.
<laughs>
insanlığın e, doğum yeri Hasankeyf. Yani e, Göbekli Tepe de aslında çok tarihi şeyleri değiştirdi ama insan e, ilk bulgular, yani en azından tarım tarım faaliyetlerinin e, yaşandığı yer, ilk mağara evlerin e, buluntuları Hasankeyf'te ve görmüş olduğumuz resimlerde aslında çok e, küçük bir siteyi görüyoruz.
Evet. Hasankeyf'te mi? Ha.
Bir site şehri Hasankeyf e, ve gör, gör, görmüş olduğumuz bölge sadece yüzde onluk bir kısmını teşkil ediyor.
Hı. Hı.
Vadinin arkasında ayrı ayrı nasıl günümüzde olan devasa siteler varsa blok blok halinde geziyor ve koridorlar var.
Hı.
Ve koridorların içerisinde yürüyen, yani çok az kişi biliyor. Ben Hasankeyf'te, evet, su altında kalmak üzere.
Bunların hiçbiri yok değil mi şimdi? Bunlar herhalde.
Hı.
Evet.
Bazılarını da taşıdılar ee, ama
Yani hı Ilısu Barajı tutmaya başladı.
Şey yazıyor, iki bin on altı yılına ait Avrupa'nın en tehlikedeki yedi kültürel mirası listesini açıklamış. İşte orada Hasankeyf'te varmış listede.
tabii yok olacağı için, yok
Hmm.
UNESCO'nun Dünya Mirası e, kriterleri vardır.
olduğu için hatta.
E, on maddelik. on maddenin e, dokuzunu karşılayan dünyadaki tek e, coğrafik bölge. Yani Taç Mahal mesela onda dördünü
Hmm.
Evet.
taşıyor. Çin Seddi de onda üçünü taşıyor.
Hmm.
E, oradan pay biçilebilir Hasankeyf'in ne kadar önemli olduğunu.
Hmm.
Ama bunu ne yazık ki anlatamadık yani. Bir sürü insan yurt dışından da, ülkemizden de herkes anlatmaya çalıştı Hasankeyf'in değerini, önemini bir şekilde anlatılamıyor ve e, gerçekten o kadar üzüldüm, yani o kadar anlam veremediğim ve üzüldüğüm bir konu ki gerçekten e, Eğer görmemiş olanlar varsa çok şey kaçırdılar. Çünkü şu anda pek çoğu zaten ya bir kısmını taşıdılar ya bir kısmı sular altında kaldı ve tamamen sular altında kalacak.
Hı.
Ee, ve hani diyeceksiniz ki dünya mirası niye değil? Neden hani koruma altında değil?
Hı.
Çünkü ülkelerin kendilerinin başvurmaları gerekiyor.
Hı.
Gelip birisi
Aday gösterilmediği için.
Doğru tabii.
aday göstermediğimiz için, yoksa gelip kimse size evet dünya mirasını alıyoruz diyemiyor.
Hı.
Ve biz böyle bir şeyi Utku'nun dediği gibi onda dokuzunu karşılarken, çok büyük bir rakamken yok olmasına müsaade ediyoruz.
Hı. Evet.
Ben kahroluyorum açıkçası, gerçekten kahroluyorum. Terör örgütleri var biliyorsunuz. En çok yaptıkları şey tarihi eserleri yok etmek.
Hı.
Dünyanın her yerindeki terör örgütleri ne yapıyorlar? İşte insanları korkutmak ve insanlara zarar vermek ve de tarihi eserlere zarar vermek.
Mesela Afganistan'da Hizbullah dünyanın en büyük, en uzun Buda
Yani ha, ha bu aynen.
Bu da heykellerini.
Hani ne yapıyor?
heykelini yıktı yani.
Dünya miraslarına zarar veriyorlar ve insanlığa dair en güzel, en önemli eserleri yıkıyorlar.
Hı.
Şimdi bu terör örgütleri bunu yapması normal çünkü ter, adı üstünde terör örgütü. Yani ne yapacak? Bunu yapacak.
Evet.
Peki biz kendi değerlerimizi nasıl terörize ediyoruz? Nasıl nasıl yok olmalarına izin veriyoruz? Kendi elimizle nasıl bunu yapıyoruz?
Ya değil mi? Ne kadar acı bir şey, acı bir şey.
İnanılır gibi değil yani.
Çok çok ironik.
Ben inanamıyorum yani. Bunun mantıklı bir açıklamasını da bulamıyorum. Nasıl bunun yok olmasına müsaade edilir? Bunun parayla ölçülebilecek bir değeri yok. Yani bu çünkü e, e, para pul hikaye bu tarih.
Evet.
Bu arada Hasankeyf hani bir e, site biçimi olduğundan bahsetmiştim ya, bu sadece buzdağının gözüken kısmı.
Hı hı, evet.
E, Fırat Vadisi, pardon Dicle Vadisi boyunca, e, pardon Fırat Vadisi boyunca uzanan Siirt'e kadar aslında buna benzer bir sürü aslında kent var. Ve onlar da su altında kalacak.
Hı.
Bununla beraber florası tamamen bozulacak. Endemik türde olan e, bir kaplumbağa türü, türü var.
Hı.
E, o da yok olacak. Bu beraberinde olan bir sürü canlı var. Bir sürü bitki türü var.
Onlar da yok, evet.
Onlar da tamamıyla yok olacak. Sadece bu, evet.
Birbirini tetikliyor hepsi.
Ben, ben ilk giden gruplardaydım. on sene önce gittik Türkiye Gezginler Derneği olarak. Orada eylem yaptık. İstanbul'da İbrahim Eren vardı, bilmiyorum duymuş muydunuz? Kaybettik. O, onun başkanlığında işte Hasankeyf platformu oluşturduk. Beyoğlu'nda üç dört tane toplantı yaptık. Gittik orada belediye başkanı falan karşıladı. O eylemler yaptık. Anlaşılır gibiydi. O zaman orada otururduk, onu hatırlıyorum. Böyle suda otururduk, balıklar gelir. Bilmiyorum hatırlar mısın onu?
Hı
Senin ayaklarını, parmaklarını
Hı.
hı.
ısırırlardı ufak ufak.
Hı hı.
O kadar harika bir yerdi ki inanılmaz, o mağaraların şeyi yok. Yani inanılır bir şey değil. Ilısu Barajı'nın belli bir ömrü var.
Tabii canım yani.
Barajlar biliyorsun erozyondan dolayı çok çabuk doluyor.
Evet. Evet.
Belki baraj yapılacak, on beş yıl sonra dolacak ama Hasankeyf bir daha geri gelmeyecek.
Bitti gitti ve şunu da ben anlayamıyorum.
<laughs> Yani bitti.
Yani Hasankeyf sadece bizim de değil. Yani Türklerin de değil sadece.
Hı.
Bütün dünyayı açıyor.
Türkiye'nin de değil. Bu değerler dünyaya ait. Yani biz dünyanın çok büyük bir değerine de zarar vermiş oluyoruz. Ee, ve gerçekten bunu ben hiçbir şekilde algılayamıyorum. Utku da bu konuda çok e, Doğa e, müzik orkestra ne, neydi?
Hı hı.
Sonırmak Doğa Orkestrası e, isminde bir oda orkestrası kurmuştuk üniversitede
Sonurma.
Hı hı.
arkadaşlarımla birlikte. E, bu şekilde faaliyet gösteriyorduk. Tarihi alanlara giderek e, tarihi dokular, işte doğa, doğa dokuları üzerine Yuvarlakçay'da mesela yapılacak olan e, bir baraja tepki olarak gidip konser vermiştik.
Hı hı. Hı.
E, halka destek olarak Tuz Gölü'nün ortasında konserler verdik.
Hı. Aa, çok güzel.
Birecik Barajı'nın e, neticesinde Halfeti e, kenti mesela su altında kaldı ve suyun içinde konser verdik. Tarihi bir batik e, binanın üzerinde, TEDAŞ binasının çatısı üzerinde.
Hı hı.
E, çok ilginç görüntüler var zaten. Bayağı ses getirmişti o dönem.
Hı.
Birecik Barajı da e, çok önemli bir kültürel miras su altında bıraktı biliyorsunuz. Zeugma antik kenti.
Hı.
yüzde beşlik, yüzde onluk kısmı şu an Gaziantep e, Mozaik Müzesi'nde sergileniyor.
Yerlere gitti.
E, Zeugma da mesela Hasankeyf'ten aşağı kalır bir yanı yok.
Yani. Tabii.
E, Dünyanın Yeni Yedi Harikası isimli bir e, çalışma yapmış Fransız arkeologlar istatistikler üzerine e, ve birinci sırada yer alıyor Zeugma.
Hı hı.
Evet.
Çünkü çok fazla ilke yine e, ev sahipliği yapıyor. İlk askeri üs, ilk umumi tuvalet, ilk çocuk araç gereci oyuncak, ilk e, telgraf sistemi gibi bir sürü e, buluntu var.
Ha. Hı.
Yani yine müzede sergileniyor bunların her biri.
Hı hı hı.
E, ama çok yazık tabii şu an suyun altında. iki bin yılında inşa edilmişti. iki bin elli yılında tamamen bitmek üzere üstü kapatıldı çimentolarla. E, ne olacağını bilmiyoruz tabii ki.
Ay, çok.
Yani çok mücadele edildi, bir şey olmadı.
Çok acı gerçekten. Hiç o,
Evet.
Hatta şeyi kestirdik biz, sen daha tabii bilmiyorsun Utku.
olamadı yani.
E, gittik İngiltere'ye. İngiltere'den bu baraj için verilen kaynak, yani bankalar şey kredi veriyor ya. Üç ülkeye gittik. İtalya'da, İngiltere, bir de bir Almanya, hatırlayamıyorum şimdi. O ülkelere bile yazılar yazıldı. Arkadaşlar gitti. Ben İngiltere'ye gittim ve oradaki bankaların bu barajlara verdikleri şeyi durdurduk. Yani kaynak,
Hı. Ben kaynaklarına
Kaynakları
kaynakları durdurduk ama yine de yaptılar,
döndüm.
yine de oldu.
ettiler. E bir, tabii epey bir engelledik biliyorsun.
Hı hı.
Evet, bir İnsan şeye çok üzülüyor.
Yani kaç yıldır değil mi? Epey bir engellendi fakat <laughs>
Bu kadar mücadele de veriliyor ve yine de hani yani tabii ki yine de bu, bu demek değil, şimdi ben umutsuz konuşuyorum diye şey olmasın, insanlar hayal kırıklığına uğramasınlar ama tabii bu kadar emek, bu kadar insan, bu kadar bilim adamı, bu kadar arkeolog, bu kadar sanatçı, bir şeyler anlatıyoruz, değiştirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Sonunda yine bazen değiştiremiyoruz ya, insan gerçekten böyle çok üzülüyor ama yine de hiçbir zaman yılmamak lazım yani.
Hı. Hayal kırıklığına uğrayabiliyor, evet.
Tabii ki her zaman mücadeleye devam etmek lazım ve çok pozitif bir şekilde mücadele vermek lazım. Şiddete karışmadan.
Bununla ilgili o zaman bir V T R izleyelim mi?
Evet, evet tabii ki.
Haydi bakalım.
Tam bir şeyden bahsedeceğim size, pirelerden bahsedeceğim. Bildiğiniz pire. Diyeceksiniz ki Aydilge bahsedecek başka şey bulamadım mı, niye pireleri anlatıyorsun? Bana pirelerle çok benzediğimizi keşfettim. Bunu da bir deney sayesinde keşfettim. Pirelerle bir deney yapmış bilim adamları. Onları cam bir fanusa hapsetmişler, zavallı pireleri. Ee, aslında başta hepsinin farklı zıplama özellikleri varmış. Yani hepsi farklı yüksekliklere, kimisi yirmi santime, kimisi otuz santime, kimisi kırk santime kadar zıplayabiliyormuş. Ee, sonra bunları e, aynı fanusun içine koyuyorlar. Üstlerine de otuz santim, tam otuz santimde bir cam tavan ekliyorlar. Alttan da ısıtma veriyorlar. Yazık pireler ısındıkça tabii yukarı sıçrıyorlar. Şimdi farklı farklı zıplamaları lazım. Farklı farklı yüksekliklere zıplıyorlar aslında ama şimdi otuz santimde bir cam tavana denk geliyorlar. Dolayısıyla daha yükseğe zıplayamadan e, aşağı geri düşüyorlar.
Evet, gerisini sizden dinleyelim.
Evet, yani normalde belki e, yukarı çok daha fazla zıplayıp cam kavanozun içinde kalmayacakken, oradan çıkacakken o tavan onları engelliyor ve hepsi otuz santim yüksekliğe zıplayıp iniyorlar, zıplayıp iniyorlar.
Evet. Evet.
Daha sonra tavanı açıyoruz, e, tekrar ısıtıyoruz. Pireler otuz santimin üstüne zıplamıyorlar. Yani o tavan artık özgürler, artık onları engelleyen bir şey yok ama o kadar kodlanmışlar ki, o kadar o e, mağduriyete alışmışlar ki ve e, sınırlarını kendi beyinleri içinde limitlerini e, belirlemişler ki kafa artık tavanın olmadığını bile fark edemiyorlar ve otuz santimde zıplayıp duruyorlar, zıplayıp duruyorlar ve dışarı çıkamıyorlar. Oysa tavan yok artık. Çıkabilmeleri lazım.
Evet.
İşte öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz şey bu. Bazen e, bizi en çok limitleyen şey yapamayacağımızı düşünmek.
Hmm.
Bizi en çok engelleyen şey yapabileceğimize dair inancımızın körelmesi ve genellikle de bize, özellikle bizim kültürümüzde hep denir ki öyle oturma, böyle oturma, şöyle söyleme, şöyle konuşma, onu yapma, bunu yapma, şöyle davranma.
Hmm.
E, otur, sus, kalk, hele ki kadınlara bu çok yapılıyor.
Evet.
E, kır dizini, otur aşağı denile denile kadınlar gerçekten bir takım şeyleri yapamayacaklarını, ay erim yapsın, eşim yapsın, o benden daha iyi bilir, ben bunu yapamam ki, ben kadın başıma şimdi ne yapayım ki diye diye gerçekten yapamamaya başlıyorlar.
He, evet.
Oysa bu bir gerçeklik değil, realite bu değil.
Öyle.
Bu sadece bizim beynimizdeki kodlanmış limitler, e, dayatılan e, dayatılan şeyler ve biz bunları kırabiliriz.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Çünkü tavan yok aslında.
Siz videolarınızda çok güzel konulara değiniyorsunuz. Bu bunlardan biriydi. Şimdi bir tane daha var.
Değil mi? Neydi? Şişman, şişmanları çok seviyorum diye.
Hepimiz birileriyle dalga geçiyoruz. Kimi zaman çirkin diyoruz, kimi zaman sıska diyoruz, kimi zaman şişko diyoruz. Abuk sabuk laflar takıyoruz birbirimize. Zaten her ne oluyorsa bizim bu şakacıklarımızdan oluyor, öyle değil mi? Yani birisiyle şişman diye dalga geçtiğimizde deriz ki ama şaka yaptım canım. Birine kısa diye dalga geçtiğimizde aa sen de ne kadar alıngansın, espri yaptık canım deriz. Ve o şakalar ve o espriler o kadar büyük yaralar açar ki aslında bizlerde. Yani o şakalar öyle şaka gibi kalmıyor, biliyor musunuz? Niyetiniz kötü değil, anlıyorum ama insanlarda kocaman derin yaralar açılıyor. Vücudumuz ne kadar estetik, ne kadar atletik, ne kadar sporcu, ne kadar güzel olursa olsun biriyle dalga geçtiğimizde gerçekten güzel olmuyoruz artık. Yani işte güzellik anlayışı o kadar kodlanmış ve sınırlanmış durumda ki mesela şimdi belki bu e, genel geçer güzellik anlayışına göre aslında sen çok güzel bir kadınsın.
Evet. Evet.
Yani çok güzelsin ama bence seni güzel yapan şey bütün bu samimiyetin, tatlılığın, bıcır bıcır konuşma. Ben mesela çok sevdim seni o şeyde bile, sahnede bile çok sevdim.
Tamam. Sahnede ben şey, ama ben de sizi sevdim. Güzel bir enerji aldım.
Yani e, hatta bak şimdi sen diye konuşmaya başladım hani yakın hissettiğim için.
O karşılıklı bir şeydi. Göz diyebilirsiniz, sorun.
Ben, benim aklımda seninle ilgili güzellik mesela bunlar.
Hmm.
Ama onun dışında tabii ki fiziksel olarak da genel geçer normlara göre zaten çok güzel bir kadınsın.
Çok önemli. Evet.
Ama iki laf ettikten sonra böyle ukalalıkla e, ya da işte o egonla ya da ne bileyim başka bir şeyle, altı bomboş bir şeyle yaklaştığında o güzellik ne ifade edecek ki, ne olacak?
Evet. Hmm, çok mutlu oldum.
Ve yani bizler e, çok fazla e, şunu yapıyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Mesela işte fiziksel özelliklerimize dalga geçiyoruz.
Evet.
E, fiziksel özellikleri geçtim. E, karakter özelliklerimizle bazen dalga geçiyoruz. Sanki hepimiz çok mükemmelmişiz gibi.
Hmm.
Ve bunu yaparken de hep şunu atlıyoruz. Yani o insanlara söylediğimiz sözler gelip geçmiyor. Yaralar açarak delip geçiyorlar. Yani bunlar e, ufak tefek şeyler değil. Hani şaka yaptık bilmem ne. Kendi eksikliğimizi, kendi ruhumuzdaki boşlukları başka insanlara eleştirerek ve aşağılayarak doyurmaya çalışıyoruz ama istediğimiz kadar doyurmaya çalışalım.
Hmm.
E, o içimizdeki boşluk kaçak malzemeyle inşa edilmiş binaya benzer.
Hmm.
Yani e, o boşlukları hani nasıl ki böyle kaçak malzemeyle binalar çöker hemen pıt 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 pıt. İşte biz ruhumuzu ya böyle abuk sabuk şeyler satın alarak ya da işte abuk sabuk şeylerle kendimizi doyurmaya çalışarak örtmeye çalışıyoruz ya da başka insanların üzerinden onların eksikliklerini ön plana çıkararak onları kapatmaya, içimizdeki boşluğu kapatmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi nasıl ki o malzeme kaçaksa ve bina çöküyorsa bizim de ruhumuz çöküyor maalesef ki.
Hmm. Ay öyle güzel konuşuyor ki yani ben hani dinle sabaha kadar yani öyle e, bir de sizin hani sıra dışı bir kimliğiniz var ve çok yönlüsünüz ama faydaya yönelik.
Değil mi? <laughs> Evet, Ali öyledir tabii.
Yani herkese faydaya yönelik.
Evet.
Öyle bir anlatıyorsunuz ki hani hem çevreyle ilgili hem e, doğayla ilgili hem gezgin, yani
Evet.
Yaşam biçimi, biçimi.
bayağı yaşam biçiminiz hani öyle bir de güzel aktarıyorsunuz. Hani e, diğer şeylere daha konuya gelemedik aslında ama bir, bir şey söylemek istiyorum aslında.
Çok teşekkür ederim.
Bu da benim hoşuma gitti. Sizin birkaç e, kitabınız var. Bir, bir kitap bu Bulimia Sokağı İnönü Üniversitesi Sosyoloji bölümünde kaynak kitap olarak okutuluyor.
Evet.
Yani bunlar da hani ben o kadar donanımlısınız ki bir de e, enerjiniz de yüksek. Şarkınızı zaten seviyoruz. Ama bu kimliğiyle de sizi tanımak da bizim için ayrıca bir keyif.
Çok teşekkür ederim.
Siz zaten biliyordunuz, tanıyordunuz.
Aynen öyle. Tanıyordum tabii.
Ben sizi sahnede, yani zaten biliyordum ama sahnede karşılıklı tanıştık. Bu sefer de iyice hani konuşunca daha farklı bir şey oluyor.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben de çok e, memnun oldum. Sizden birçok mesaj aldık aslında. Şimdi e, programımızın sonuna yaklaştığımız için çevre mesajı alıyoruz. Sizden aldığımız için <laughs> sizin artık bir eşinize geçmek istiyorum. Sizin bir e, son çevre mesajınız var mı program bitmeden önce?
Ee, evet, yani daha birkaç gün önce önemli bir dergi okudum, National Geographic. Ee, bu ayki konusu e, buzullar, e, Arktika konusu ve buzullar çok e, büyük bir S O S gönderiyor artık bize.
Hmm.
E, yenile, yenilenebilir enerji kaynaklarına artık yalvarıyorum geçin diyor insanlığa.
Hmm.
E, kullanabileceğimiz, yerleşebileceğimiz başka bir gezegen henüz yok. Belki e, şuna güveniyoruz, herhalde günün birinde dünyaya benzer başka bir gezegen bulacağız ve burası bittikten sonra e, herhalde tası tarağı toplayıp yerleşebileceğiz diye düşünüyoruz.
Hmm.
Onu yok etmeye gideceğiz.
Evet, sonra onu yok etme, doğru.
Sonra oldu.
<laughs> Evet.
E, ama yani bilim adamları, konunun uzmanları e, çok e, kötü felaket tabloları çiziyorlar. iki bin elli yılında yaşanılabilir bir dünya kalmayacak. Ne yazık ki e, gençlere bırakabileceğimiz, bizden sonraki kuşaklara bırakabileceğimiz temiz bir dünya ne yazık ki kalmayacak gibi gözüküyor. Bu yüzden e, yani her şeyden önce elimizi vicdanımıza koymamız lazım. Ama bu da yeterli olmuyor. Yani denizden çıkan çöplerin e, kaç bin ton olduğunu e, okuduktan sonra iyice ümitsizliğe kapıldım. E, milyarlarca ton hatta. Bu noktada ne mesaj vereceğimi bilmiyorum.
Kapılmıyoruz işte, pireler gibiyiz.
<laughs>
Evet, ümitsiz.
Yani pire,
Ama demeyecek ümit,
Ülkelerin
pire gibi olmayalım
ümitsizlik yok
Hiç
diyoruz, değil mi?
dedi.
umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Evet.
ülkelerin imzalaması gereken protokoller var.
<laughs>
Daha çok protokol imzalanması lazım ve uyulması gerekiyor bence.
Tamam.
Ee,
Ben de son olarak bir biraz güldüreyim sizi.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki.
Şeye sordum İnci'ye, bunu anlatabilir miyim? Anlat dedi. Daha önce anlatmıştım artık. Program tabii yedi yıldır devam ettiği için. Şimdi bir gün ben tabii şeylere çok gidiyorum, konferanslara. Hiçbir konferanstan da ücret almıyorum. Bir yol paramı karşılıyorlar o kadar. Bir gün Malatya'ya gidiyorum. Uçağın tamamı da hacdan dönen hacılarla dolu.
Ben de önde oturuyorum. Bir ara bir ayağa kalktım. Aa, bütün hacılar ayağa kalkmışlar. Yerlerde ekmekler. O iyice Ekrem Türk Hava Yolları'nın davetinden. Onlar üzerine basıyorlar. Yemekler yerlerde, masalarda falan. Kalktım dedim ki, bağırdım. Dedim kusura bakmayın hepinizin dedim. Haccı boşa gitti dedim. Peygamber Efendimiz böyle mi yapardı dedim. Ekmeğe basılmaz dedim. Biz alırdık ekmeği öperdik dedim. Haram dedim. Bugün yirmi iki bin kişi açlıktan ölüyor. Boşa gittiniz hacca. Hadi oturun yerinize dedim. Oturdum yerine. Hadi ki uçak birbirine düştü. Biz, <laughs> biz diyorlar bu adamı tanıyoruz televizyondan. Seydan acaba hacımız bozuldu. <laughs> Bütün...
İçlerine kurt düştü.
<laughs> Ona gidiyor, ona gidiyor, ona gidiyor falan. Bana da gelemiyorlar korkularından. <laughs> Bütün uçak boyunca bu konuşuldu.
İyi etmişsiniz.
Yapmış mıyım?
Bunu düşünebiliyor olmak lazım.
Aa, olsun, evet.
Siz demeden nasıl bu düşünülemiyor?
Evet, demeden de.
Ya ekmeklerin üzerine basmışlar.
Yani
E ne yapayım diyor bir tanesi. E, hocam getirdiler bize diyor.
Aa, olmaz.
O zaman dedim
e, ne ala?
Olmaz.
çantana koyarsın, alırsın bir hayvana verirsin.
Evet.
Üzerine basılmaz ekmeğin, o kutsaldır dedim.
Yani yemeyeceksen almayı, almamayı da
Onun
Aynen.
veya
tercih edebilirsin.
Evet, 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 aynen.
veya hiç istemezsin, almazsın yani.
Tabii.
Vallahi iyi ki geldiniz, iyi ki tanıdım sizleri. Çok memnun
Bir mukabele.
Çok teşekkürler.
oldum.
Biz de öyle.
Kendi adıma, Orhan Bey adına da.
Sağ olun. Ben de çok seneler sonra bir daha gördüm.
Sonra
Çok
Evet, aynen.
evet, e, inşallah tekrar bir gün size
sevindim.
İnşallah.
bunları
İnşallah.
Evet, tabii niye olmasın?
belki daha güzel şeylerle, farklı belki şeylerle, projelerle
Projelerle değil mi?
Projelerle.
tekrar e, tekrar sizi görürüz burada.
Biz de konserlerimizi bekleriz.
Evet,
Aa,
Yani çağırın
konserler.
inşallah ben çok evet
geliriz.
Tabii.
geliriz, haber veririm, mutlaka geliriz. Evet, e, şaşırtır neyle?
Hayat şaşırtır, evet.
Hayat şaşırtır, evet biz de şaşırdık şu anda. Hayat şaşırtır şarkısıyla bitiriyoruz.
Hadi bakalım.
Evet sevgili seyirciler, haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.